SKY MEDYA özel sektörü sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Özel sektör programında bu haftada sizlerle beraberiz. Her hafta olduğu gibi farklı sektörlerin nabzını tutuyor, öncü ve yenilikçi projeleri sizlerle buluşturuyoruz. Günümüzde artık hepimiz biliyoruz ki siber güvenlik, yazılım ve bilişim hayatımızın vazgeçilmez bir parçası haline geldi. Üstelik bu alanda çok sayıda yerli firmamız faaliyet gösteriyor. Peki uluslararası rekabette nasıl öne çıkabiliriz? Cevap aslında çok net: güven. Bu nedenle yerli ve milli firmalarımızın geliştirmiş olduğu ürünler ve sistemler etik ilkelere bağlı kılınarak özenle test ediliyor ve uluslararası standartlara uygun şekilde belgelendiriliyor. Böylece hem güven duygusu pekiştiriliyor hem de dünya sahnesindeki gücümüzü arttırıyoruz. Şimdi sözü belgelendirme alanında önemli çalışmalar yürüten konuğumuza bırakıyoruz.
Türkiye'de yazılım, bilişim, yapay zeka ve siber güvenlik alanında faaliyet gösteren milli ürünler uluslararası kalite standartlarına göre test ediliyor. Bu çalışmalar firmaların küresel pazarda rekabet gücünü artırmayı hedefliyor.
Yerli ve milli firmalarımızın yerli ve milli ürünlerinin ve sistemlerinin güvenilirliğini ve etik kurallarına uyup uymadığını test edip belgelendirme yapmaktayız. Bu da yerli firmalarımızın uluslararası pazara çıkmasını, rekabet gücünü artırmasını ve ihracat yapabilme şansını artırmasına vesile olmaktadır.
Firmalar için sızma testleri kurumların prestijini korumak adına önemli bir faktör. Bu testler olası güvenlik açıklarını önceden tespit ederek kurumların itibarını güçlendiriyor.
Biliyorsunuz şu an dijital çağda siber güvenlik ve sızma testleri çok önem arz etmektedir. Kamu kurum ve kuruluşları ve özel sektör firmaları kritik varlıklarını korumak zorundalar itibar açısından. Biz de bu bağlamda sızma testleri ve siber güvenlik testlerini yapmaktayız.
Firmalar yapay zeka sistemlerinin güvenilir, etik ve sürdürülebilir olduğunu göstermek için uluslararası standartlarda test ediliyor. Testi geçen firmalar ise uluslararası arenada rekabet gücü kazanıyor.
ISO 42001 Yapay Zeka Yönetim Sistemleri standardı dünyada yeni çıkan bir standarttır. Buradaki amacımız yapay zeka geliştiren firmaların yapay zeka yazılımlarının güvenliğini ve etik kurallara uyup uymadığını ve doğrulanabilir olduğunu aslında test etmek ve belgelendirmek.
İş sürekliliği, bilgi güvenliği ve kişisel veri gizliliğinde uluslararası standartlara entegre çözümler, şirketlere güvenilir bir yapı kazandırırken süreçlerde hem zaman hem de maliyet avantajı sağlıyor.
ISO 27001 Bilgi Güvenliği Yönetim Sistemi, ISO 27701 Kişisel Verileri Koruma Yönetim Sistemi, ISO 22301 İş Sürekliliği Yönetim Sistemi standartları Birbirleriyle entegre olabilen, denetimlerini kolayca entegre yapabileceğimiz standartlardır. Biliyorsunuz bilgi güvenliği çok önemli. Kişisel Verileri Koruma Kanunu da Avrupa Birliği'ne uyum sürecinde çok önem arz etmektedir. Bu standartlardan denetimleri entegre yapmak firmalara hem ekonomik açıdan hem de zaman açısından kazanç sağlamaktadır. Hatta bu standartların yanında ISO 9001 kalite yönetim sistemi, ISO 14001 çevre yönetim sistemi, ISO 45001 iş sağlığı ve güvenliği yönetim sistemi gibi diğer standartları da entegre ederek birçok standarttan entegre tek bir denetim yapabilmekte ve birçok belgeyi aynı anda verebilmekteyiz.
SPICE standardı olarak bilinen model, yazılım geliştiren firmalar için işletme yönetiminde önemli bir etken. Bu standart yazılım geliştirme süreçlerinin değerlendirilmesi, iyileştirilmesi ve yetkinlik seviyelerinin belirlenmesini sağlıyor.
SPICE dediğimiz Software Process Improvement, yani yazılım geliştirme süreçleri iyileştirmesi dediğimiz ISO 15504 ve yerine geçen ISO 33000 ailesi olan standartlardır. Dediğim gibi yazılım geliştiren firmaların yazılım geliştirme süreçlerinin iyileştirilmesi, testlerin yapıldığının test edilmesi ve belgelendirmesinden ibarettir. Zaten Sanayi Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı yönetmeliklerinde bu SPICE standardından seviye 2 düzeyinde belge almak zorunludur.
Siber güvenlik, yapay zeka ve kişisel veri koruma yasalarına uygun testler yapılarak belgelendirme sağlanıyor. Bu süreç firmaların uluslararası arenada aktif olmasına katkı sunuyor.
Biraz önce bahsettiğimiz gibi tüm bu ISO standartları uluslararası standartlardır. ISO dediğimiz şey zaten 180 tane ülkenin üye olduğu International Standardization Organization'dır. Türkiye'de bu 180 tane ülkenin içindedir. Dolayısıyla bu ISO standartlarından TÜRKAK'tan akredite olarak belgelenme faaliyeti verdiğimiz zaman belgelerimiz uluslararası geçerli olmaktadır. Bu da tüm Türkiye'deki firmalarımızın uluslararası pazara çıkmasına vesile olmaktadır. Bu bağlamda biliyorsunuz Avrupa'da siber dayanıklılık yasası, yapay zeka yasası ve GDPR dediğimiz kişisel verileri koruma kanunu ile ilgili yasalar çıkmıştır. Ülkemizde de kamu kurum ve kuruluşları bu yasaları alıp yönetmelik haline getirmekte ve ülkemize zorunlu tutmaktadır. Biz de bu bağlamda Avrupa'da çıkan bu yasalara göre yine test ve belgelendirmemizi yaparak TÜRKAK'tan akredite olarak ülkemize hizmet etmek istiyoruz.
Ortak kriterler ve yapay zeka yasası Türkiye'ye uyarlanarak kapsamlı belgeleme hizmeti sunuluyor.
Avrupa'daki siber dayanıklılık yasası, yapay zeka yasası ve EUCC dediğimiz Common Criteria ile ilgili belgelendirmeler konusunda da yine Avrupa'daki ve dünyadaki gelişmeleri yakından ve anlık izleyerek, ülkemize getirerek bu konularda öncü olmak istiyoruz. Yazılım, bilişim ve siber güvenlik ve yapay zeka konularında yaklaşık 1000 tane şirkete belge verdik. Yine en güzel şekilde belge vermeye de devam etmek istiyoruz. Bu bağlamda yerli ve milli yazılım firmalarımızın da ihracatının artırmasına vesile olmaktan gurur duyuyoruz.
Enerji dönüşümünün merkezinde artık güneş var. Yenilenebilir kaynaklara yapılan yatırımlar sadece çevreye değil, ekonomiye de sürdürülebilir bir güç kazandırıyor. Güneş enerjisi santralleri doğru fizibilite, doğru lokasyon ve doğru mühendislik planlamasıyla geleceğin en güçlü yatırım alanlarından biri haline geliyor. Şimdi sözü bu alanda yatırımcılara başından sonuna kadar profesyonel mühendislik desteği sunan konuğumuza bırakıyoruz.
Güneş enerjisi alanında yatırım yapmak isteyen güneş enerji santrali yatırımcılarına başından sonuna projelerinin saha fizibiliteleri, lokasyon seçimleri, teknik şartnamelerinin hazırlanma süreçlerinden kesin kabullerine kadarki olan işveren mühendisliğinin hizmetini akredite olarak sunmak üzere kurulmuş bir firmayız. Güneş enerjisi alanında Türkiye 2012 yılında tanıştı ve günden güne artan kurulu gücümüzdeki oranıyla da giderek hayatımızda bir farkındalık oluşturuyor. Ve elektrikli araçların hayatımıza girmesiyle de artık elektrik fiyatlarının artışı hepimize bir güneş enerjisi unsurunda bir kurulum yapma ihtiyacı hissettiriyor. Bu hane halkında, halkımız için de aynı zamanda endüstriyel tesis kurulumları gerçekleştiren sanayicimiz için de. Biz bu alandaki çalışmaların daha da artabilmesi için müracaat süreçlerinin, kurulum süreçlerinin daha feasible olabileceği hem ekonomik hem de mevzuatsal düzenlemelerin daha da hızlanacağı ve gerçekleşeceği dönemi bekliyoruz. Bu anlamda projelerde de yatırımcılarımıza ciddi bir mühendislik hizmeti sunmaya çalışıyoruz.
Güneş enerjisi depolama teknolojileri en pahalı elektrik saatlerinde bile verim sağlıyor. Türkiye'de depolama yatırımları hızla artarken Enerji Bakanlığı'nın politikalarıyla depolama santrallerinin etkin kullanımı bekleniyor.
Depolama teknolojileri güneş enerjisine dahil olmasıyla birlikte gündüz olan güneşin gece asıl önemli olan elektriğin maliyetli olduğu ve ihtiyacın arttığı dönemde de kullanılmasını sağlıyor. Ülkemizde de ciddi anlamda depolama teknolojileri üreten yatırımcılarımız günden güne artırıyor. İthalatçı olduğumuz şu günlerde teknolojiyi geliştiren ve dünyadaki teknolojiyi takip eden duruma geliyoruz. Günden güne de bu noktada kamunun da vermiş olduğu proje destekleriyle beraber 2026 yılında depolamalı güneş enerjisi santrallerinde ciddi bir artış olmasını bekliyoruz ki bu anlamda rüzgar ve güneş depolamalı güneş enerjisi santrallerinde 31 gigawattlık dağıtılan bir ön lisansın Enerji Bakanlığı politikalarına göre de 120 gigawata yaklaşmak üzere kurulacağı bir öngörü sektörümüzde mevcut.
Henüz yürürlüğe girmemiş 51J yönetmeliği sayesinde güneş enerjisinden üretilen fazla elektrik depolanarak gecede kullanılabilecek ve böylece elektrik maliyetlerinde tasarruf sağlanacak.
51J yönetmeliği güneş enerjisinin atıl olan çatılarda kurulan güneş enerjisi santralleriyle beraber gündüz güneş enerjisiyle elektriğin üretimi ve fazlasının depolanarak gece de elektriğin maliyetli olduğu ve de gerçekten pahalı olduğu dönemde de güneşin varlığının depolarda kullanımıyla gerçekleştirilebilir ki günümüzde artık hem sanayide hem de hane halkı olarak elektrikli araçlara talebimiz daha da arttı. Bu da elektrik maliyetlerimizi ciddi yukarıya çekiyor. Bu bağlamda bizler gündüz güneş enerjisini gece depolamalıyla beraber elektrikli şarj istasyonlarıyla da evimizde enerji bağımsızlığı yolunda maliyet azaltımı noktasında kullanabiliriz diyoruz ve 51J yönetmeliğinin kamu tarafında, hane halkı ve endüstriyel hane tarafında da devreye girmesini bir an önce bekliyoruz. Güneş enerjisi santrali ve depolama alanında Türkiye ciddi yatırımlar yapıyor. Yatırımlarımız ciddi maliyetli ve süreli yatırımlar. Bu yatırımların gerçekten feasible, verimli ve sürdürülebilir hayata geçmesi için süreç yönetimini daha nitelikli ve ileriye taşıyan bir yatırım yapılması için yatırımcılarımızı süreç yönetiminde daha doğru, kaliteli, verimli bir yatırım fizibilitesi için bir third party kuruluşla çalışmalarını öneriyorum.
Özel sektörü burada noktalıyoruz. Önümüzdeki hafta fark yaratan girişimler ve projelerle yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.